Evet arkadaşlar, bir ilgeç sorusuyla karşı karşıyayız. The way of life which we were drawn ultimately led the collapse of his business. The way of life, yaşam şekli, yaşam biçimi. Burada arkadaşlar which'ten sonra we were drawn pasif yapı var, edilgen yapı var. Collapse of his business, işin bozulması, işin çökmesi. Evet, burada arkadaşlar ne yaparız? Let'i biliyorsak, let fiili biliyorsak buradan başlarız. Yani birinciyi bırakırız, ikinciyi deneriz. İkinciyi bırakır, birinciyi deneriz. İkinciden başlayalım. Led the collapse of his business, işinin çöküşüne yol açtı. Led. Evet, led fiili biliyorsunuz arkadaşlar to alır. Led to the collapse of his business. İşinin çökmesine yol açtı. Led to something. Bir şeye neden olmak, yol açmak. Arkadaşlar drawn fiili çekmek demek, çekilmek demek. Drawn into alır. Drawn into. Drawn into, into ilgeci de which'in başına gelebilir, başına getirir. In which we were drawn şeklinde olur. Dolayısıyla buradan yola çıkarak D şıkkına ulaşıyoruz. Led to into which we were drawn. Evet, içine çekildiğimiz yaşam biçimi oluyor. İçine çekildiğimiz yaşam tarzı oluyor. Dolayısıyla D şıkkı doğru arkadaşlar. Teşekkür ediyorum.